Mevsimiyle beraber alerjik semptomlar arttı. Özellikle çocuklarda erken çocukluk döneminde ilk beş yaşta alerjik semptomlar daha belirgin olur. Ailesel bir yük olmasa bile. Ee, özellikle burun tıkanıklığı, öksürük, hapşırık gibi semptomları çok sık görüyoruz. Bunlara yönelik bir şeyler yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Bu polen sürecindeyken özellikle çocukların uyuduğu, e, dinlendiği alanlarda minimal eşya bulundurmaya çalışılmalı. Özellikle böyle çocukların peluş oyuncakları varsa uyudukları ortamda bulunmaması gerekiyor. Evin mutlaka havalanması gerekiyor. Bu da en önemli şeylerden biri bizim açımızdan. Buna ek olarak beslenmeye dikkat etmemiz lazım çocuklarda. Özellikle karbonhidrat ağırlıklı beslenmemek gerekiyor çocuklarda da. Özellikle rafine şekeri hayatlarından çıkarmak gerekir bu dönemde. İnflamasyon, alerjik reaksiyonları en çok oluşturan şeylerden biridir. Mümkünse inek sütünü probiyotik halde yoğurt ya da ayran ya da kefir şeklinde çocuklara sunmamız gerekiyor. Süt tüketilmesini bu dönemlerde özellikle hiç önermiyorum. Ee, özellikle postnazal akıntıları çocuklarda arttırıp reflüye bağlı öksürük ataklarını belirgin bir şekilde arttırmakta. Ee, ek olarak bu dönemde çocuğunuzun burnu çok tıkanıyorsa, çok hapşırık atakları varsa, özellikle geniz akıntısına bağlı gece öksürükleri varsa daha rahat, daha konforlu uyuması için yatmadan önce mutlaka iyi bir burun temizliği yapmanızı öneririm. Buna ek olaraktan e, odasında difüzörler içerisinde her yerde çok rahatlıkla bulabileceğimiz e, difüzörlerden temin edip yine eczanelerden sertifikalı olan uçucu yağlardan alıp bunlar da okaliptus, nane, bergamot, biraz daha rahat yatabilmeleri için birkaç damla lavanta yağı ekleyerekten kullanacağımız difüzörle gece daha konforlu geçirmelerini sağlayabiliriz.